Namaste. Bugün birlikte bandha çalışması yapacağız. Bandha kelime anlamı olarak kilitlemek, bağlamak, esaret altına almak gibi karşılıklara geliyor. Yoga çalışmalarında nefes teknikleri yani pranayama olarak bilinen çalışmaların içerisinde uygulanan üç kilitleme tekniği bandha tekniği var. Bu teknikler bir tıpa görevi görerek uygulandıkları yerde aslında enerjinin bir süreliğine yoğunlaştırılarak muhafaza edilmesini, dışarıya sızdırılmasını engel olucu güce sahip. Böylelikle bu bölgede yoğunlaşan prana yani yaşam enerjisi o bölgenin ilgili organlarına ve zihinsel olarak da farkındalığın daha süptil hale, saf hale, temiz hale, arı ve duru hale gelmesine katkı sağlayıcı bir güce sahip. Birlikte ilk önce jalandhara bandha yani boğaz kilidi çalışması yapacağız. Bu çalışma boğaz bölgesini temizlerken hem kalbi hem boğazda var olan hormon bezleri, tiroidi, paratiroidi temizleyici ve arındırıcı, bu bölgeye kan akışının daha güçlü bir şekilde gidişini sağlayıcı etkiye sahip. Çenenin göğüs kemiğine yaklaştırılmasıyla yapılan bir çalışma. Şimdi birlikte yapacağız. Önce oturuşumuz kuyruktan başın tepesine omurga dik bir pozisyon seçelim. Olabildiğince dizler yere yakın olsun. Elleri uyluklara bırakalım. Farkındalığı boğazda tutacağız. Derin bir nefes alalım. Ve hiç hava kalmayacak, kalmayacak şekilde nefesi tamamen verelim. Şimdi çeneyi göğse bastır. Omuzları hafifçe öne alırken kolları uzat. Dirsekleri kilitle, nefesi tut. İç göz boğazda. Nefes alma ihtiyacı duyduğunda önce başı kaldırıp kilidi çöz. Gevşet kolları, derin nefes al. Ver. Hiç hava kalmayana dek ve çeneyi göğse bastır. Omuzları hafifçe öne, kolları uzat, dirsekleri kilitle, nefesi tut. Farkındalıkla izle. Mutlaka ihtiyaç duyduğun an başı kaldırıp kilidi bozunca derin bir nefes al. Nefesi ver. Tamamen boşalttığından emin olunca çene göğse, omuzlar hafifçe öne, kolları kilitle, nefesi tut. Yoğunlaşsın bu bölgede enerji. Sızdırma yapma, nefes alışverişi olmaksızın bekle. Bir süreliğine dinlendir bölgeyi. Nefes alma ihtiyacı duyduğunda kaldır başı, doldur nefesi. Ve ver.
Tekrar çene göğüse, uzat kolları, omuzlar hafifçe öne, kilitle. Yapabildiğin kadar yaklaştır çeneyi göğüse, yoğunlaşsın. Prana içeride. Bu bölgedeki lenf bezleri de dinlensin bir süre. İhtiyaç duyduğunda kaldır başı, çöz kilidi, doldur nefesi. Ve ver. Yavaşça gözleri arala. Evet, çalışmayı zorlanmadan yapabilmek için mutlaka nefes alma ihtiyacı duyduğunuzda başı kaldırıp kilidi bozarak doldurmalısınız nefesi.